İnsanlar. Bende iyi insanların olduğuna iman var. Yaşayıp da gördüm. Gerçekten bazı yerlerde ne kadar iyidir insanlar. Can verirler. Bir kere yanlarına düşmeye gör. Tatlı dil, güler yüz, eksilmez asla yaşantılarından. Öyle cana yakındırlar ki ayrılmak istemezsin yanlarından. Daima hayır söyler dilleri, duadadır her an için elleri. Böyle olsun isterim baştan başa yurdumun her yeri. Mesut oluyorum böyle insanları gördükçe. Yaratılışımızın gayesini bilmezsek yaşamak niye? İnsan, iyi insandır dünyaya en büyük hediye. Vakit geçti, gün bacadan aşıyor. Uyan be hey kardeşim, uyan ey gafil neslim. Dünya iyi insanların varlığıyla yaşıyor.